Selam arkadaşlar. Şu an arabadan bir yayın yapacağım. 2 Mart 2025 günündeyiz. Şöyle konuşmak istediğim diğer konu, Amerika'daydım. Onu biliyorsunuz. Geçtiğimiz güne kadar. Amerika'da <clears throat> biraz alışveriş yaptım ve yeni bir MacBook Pro aldım. Çok daha avantajlı olduğu için fiyatları. Yeni aldığım bu cihazın RAM'i 64 GB arkadaşlar. CPU'su ise yanlış hatırlamıyorsam 14 core CPU, 40 core GPU, 40 çekirdek GPU'su var. Apple'ın en son M4 Max tarzı türü çiplerinden bu. Güçlü bir makine. Disk 2 TB. Güçlü bir makine. Zaten hatırlıyorsanız bununla ilgili yapay zeka ile ilgili yaptığım videolarda güçlü yeni makine almanın gerekliliğinden bahsediyordum. Mac Studio ve Mac Mini'lerden bahsetmiştim. Ki onlar da çok iyi ama şeyi fark ettim. Ben de zaten onlardan alacaktım ama dedim ben çok seyahat ediyorum. Hani gittiğim ülkelerde ne yapacağım? Hani bu bilgisayar sonuçta hep ihtiyacım olacak. O yüzden güçlü bir makine aldım. Bir de tarifelerle ilgili hani kendimi riskten korktum. Şimdi eğer dediğim gibi Çin'de atıyorum GPU'larla ilgili Tayvan'da bir olay olursa veya tarifeler hani bundan sonra etkisini göstermeye başlarsa bilgisayar fiyatları inanılmaz herkes için artacaktır yani. Başta Amerika olmak üzere. O yüzden hani hazır yapabiliyorken güçlü bir makine alayım dedim. Zamanında gelmişti, öyle söyleyeyim. Şimdi asıl burada konuşmak istediğim şey şu. Hatırlıyorsanız daha önce de bu konuda videolar yaptım. Yapay zekayı nasıl lokalinizde çalıştırırsınız? Çünkü hani medeni bir, yani bir katastrof, bir felaket senaryosuna hazır olmak anlamında bir LLM'i, yapay zekayı kendi makinenizde çalıştırabilmeniz önemli. Çünkü yapay zeka dediğimiz olay, bu LLM'ler yani aslında bir nevi internet in the pocket bana sorarsınız. Cebinizde internet gibi bir şey. İnterneti sıkıştırıp şeye koymuşlar gibi. Yani o yüzden güçlü bir modeli bulundurmak elinde önemli. Benim görüşüm minimum herkesin bir 16 GB'lık bir bilgisayar edinmesi gerektiği yönünde. Minimum 16 GB. Çünkü yani 8 GB'lık bir modelde 3B parametreli bir model çalıştırabilirsiniz ama 3B parametreli modeller sadece İngilizce hem de yetersiz. Hani 8B, 7B modeller var yeni, güzel. Ki bu arada hala hiçbiri de Mistral'in tahtını bence şey yapamadı. Ama hani Llama Da Mistral diyeyim açıkçası. Diğerlerine hiç girmeyeceğim. Mistral'in 7B parametresi İngilizce'de güzel çalışıyor. 16 GB'lık bir makinede çalışır. LM Studio gibi bir şey indirirsiniz Max'e veya Ollama indirirsiniz herhangi bir başka bir işletim sistemi ise. Cebinizde bir garantiniz olur. Ben dediğim gibi bu makineyi özellikle şeyden ötürü aldım. Yani zaten DeepSeek R1 çalıştıramayacağız. Belli 671 milyar parametresi var. Onun için hesaplamasını yapmıştım hatırlarsınız. 500 bin dolarlık falan bir makine gerekiyordu. 500 bin mi 250 bin mi? Yalan söyleyeyim şimdi hatırlamıyorum. Yani ikisinden birisi biliyorum çok fark var ama ya da 50 bin 25 bin dolarlık. O yeni hani en son gelişmelerle o Nvidia'nın yeni Digits ürünüyle de 50 bin ila 25 bin dolara mal olacak. Yani 4 tane falan Digits alması gerekecek ki Digits de daha çıkacak bu arada. Adı da değişti bu arada biliyorsunuz. Nvidia değişti şimdi aklımda. Dolayısıyla DeepSeek R1 çıkmayacaktı. Ama bu arada güzel bir haber geldi. Ki ona da ilgili bir yaptım. Qwen'in hiç çok duyulmadı bu. Bence çok muhteşem bir anonsu bu. Qwen'in yani Alibaba'nın 32B parametreli ve DeepSeek R1'la karşılaştırılabilir performanslı bir LLM'e çıktı. Hiç bilmiyordum nasıl olacağını, nasıl çıkacağını ama hani benchmarklarda DeepSeek R1'da bu da reasoning bir performans var. İyi bir performans. Ona karşılaştırılır bir performans var. Aradan çok geçmedi. Klasik Amerika, Çin. Pardon arkadaşlar, video kesildi yarıda, pili bitti. Ne diyorduk? Amerika Çin rekabeti diyordum. Qwen 32B'den bahsetmiştim. Çok yetenekli model diye. Reasoning. Çok geçmeden bu sefer Amerika'dan, Alphabet'ten, Google'dan yani yeni bir model duyduk. Gemma 27B. Daha da düşük parametrede multimodal, yani video, fotoğraf falan da çalıştırabiliyorsunuz içinde. Ve 27B, o da reasoning olduğu söylendi ama bilmiyorum. Reason etmesi en azından göstermiyor. Böyle bir model. Neyse yani iki tane elimizde çok güzel 64 GB'lık bir makine çıkabilecek, onu kasmayacak. Biri 32B, hatta 48 GB bir makine de çalışabilirdi. Bu arada ben yine de hani 64 GB aldım. 32B V6 iki model çıktı. Birisi, bak tekrar söylüyorum, Gemma 3 27B, diğeri Qwen QVQ 32B. Qwen 3 o da. Arkadaşlar bu ikisi de muhteşem. Yani ChatGPT O1 performansını bildiğiniz kendi lokalinizde görüyorsunuz. Hele ki açıkçası Gemma 3 daha da iyi çünkü multimodal verdiği sonuçlar genelde daha iyi. Qwen'in tek iyi noktası daha biraz daha bir tık daha büyük olmasına rağmen tek iyi nokta olduğu nokta reasoning'ini görüyorsunuz. Yani nasıl reason ettiğini gösteriyor şey. Qwen. ChatGPT bunu, pardon, Gemma bunu göstermiyor veya yapmıyor, bilmiyorum. Yapıyor diye duydum. Reasoning bir modelmiş.
Ama göstermiyor ama yani çok iyi çalışıyor, öyle söyleyeyim size. Gerçekten O1 kadar iyi bir performanslı makine artık demek ki 48 GB üstü bir makinede. Ben şahsen 64 GB aldım, garanti olmak için aldım. Dediğim gibi çip savaşları da olabilir. Bence böyle bir makine edinin en azından 16 GB'lık. Bir salaklık yaptım. Burada itiraf edeceğim. Şu an pişmanım. 16 GB'lık bir makinem vardı. Onu satıp aldım. Keşke onu da satmasaymışım. Dursun kenarda. Şu anda bilgisayarlara ihtiyacımız olan bir döneme giriyoruz. Dursun bir kenarda. Keşke öyle şey yapsaymışım. Çok da ucuza gitti. İkinci eller maalesef şey, yani satması zor ama almak için mantıklı bu arada. Böyle. Durum budur arkadaşlar. Yapay zeka modelleriyle ilgili yani Qwen versus bir nevi de şey karşılaşmış oldum. Gemma 3'ü. Gemma 3 çok iyi diyorum. Tekrarlıyorum. Küçük modelleri de olabilir. Gemma 3'ün 7B sanırım bir modeli vardı. Az önce Mistral demiştim. Belki de onu denemekte fayda var. 16 GB bir makine belki de o da Mistral'den de iyi. Çünkü Mistral çok eski oldu yani. Uzun zamandır şey olmadı, yenilenmedi. Böyle. Yani elimizde çok güzel artık modeller var. Bence güçlü bir makine alın ve mutlaka yapay zekaya yönelik bir şeyler elinizde altında olsun. Çünkü dediğim gibi medeniyeti tekrar yeşertmek için bir fırsat. Yani şöyle düşünün, bir felaket senaryosunda o kadar yetenekli ki sana tekrardan bir sürü şeyi nasıl icat edeceğini anlatır. Yani bu LLM'ler. Tek ihtiyacın olan o ve elektrik. Onun için de zaten lityum pil, güneş enerjine ihtiyacınız vardı veya jeneratör. Onları da söylemiştim zaten. Böyle. Ha, bir son nokta. Starlink'i de denedim Amerika'dayken. Starlink de kolaymış arkadaşlar setup'ı. 5 dakikada kuruluyor. Hiç, hiç zor değil. Bir de küçük bir modeli varmış Starlink Mini diye. Daha pahalı ama. Daha böyle yolculuklar için vesaire ideal. O da enteresan bir üründü. Onu da söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın.